Epifiz bezini bir radyo alıcısı olarak düşünebilirsiniz. Boğazımızın hemen bitiminde, başımızın arka kısmında yer alan bir bezdir. Epifizin temel işlevi normal 3 boyutlu gerçekliği 2 boyuta çevirmek ve serotonin ve melatonin gibi hormonları salgılamaktır. İnsanların birçoğunun düşünceleri bedendeki belirli hormon merkezlerinden etkilenir. Örneğin kızgınlık hissettiğinizde vücudunuzun adrenalin sistemini harekete geçiren bazı kimyasalları serbest bırakırsınız. Acı çekiyorsanız ya da suçluluk duyuyorsanız vücudunuzun hayatta kalma duygularıyla tetiklenen bir hormonlarınızı aktive etmiş olursunuz. Bu nedenle diyebiliriz ki çoğu insan düşüncelerinin enerjisini alır. Vücudumuzda birçok enerji merkezi bulunur ve bunlara çakra adı verilir. Ama bunlardan ilk üçü insanlar için hayati derecede önemlidir. Bunlar hayatta kalma enerji merkezleri olarak adlandırılır. Üreme, tüketim, savaşmak ya da kaçmak, insanların çoğunun hayatta kalmak için kullandığı yöntemlerdir. Başka bir deyişle hayatta kalma zamanı kalbini açmak için uygun bir zaman değildir. Yani çok az insan bu zamanlarda kalbini açar ve çoğunun fikir ve düşünceleri bu düşük merkezleri aktif hale getirir. Ama bedenin enerjisinin çoğu bu üç merkezdedir. Yani bedenin kullanabileceği enerjinin %95'i beyin aracılığıyla serbest bırakılır. Duyguların ve düşüncelerin çoğu bu alt merkezlerinizi hayata geçirir. Bu nedenle vücudun enerjisinin çoğu bu üç merkezde toplanır. Nefes almayı zihni bedenen ayırma ya da enerji gönderimi için kullanıyoruz. Yoga yapan insanlar da muhtemelen bu nefese bayılacaktır. Çünkü bunun sayesinde bedendeki bu içsel kasların üzerinde kontrole sahip oluyorlar. Yani nefes o kasları yönetmekle alakalıdır. Perineum kasları ve eliminasyon için kullandığımız ön ve arka kaslar. Karnımızın altındaki ya da üstündeki kasları nefes aldıktan sonra sıkarsak eğer, yaptığımız şey o enerjiyi alt bölgeden alıp beyne doğru çıkarmaktır. Sabah uyandığın anda gözlerin açıldığında ışık optik sinire gelir. Optik sinir de nükleus'a sinyal yollar ki o da beynin farklı bir tarafına sinyali iletir. Sonrasında beyin epifizi de sinyali alır ve serotonin denilen kimyasalı salgılar. Serotonin gün içindeki sinir taşıyıcısıdır. Beynimiz beta beyin dalgaları durumuna geldiğinde dikkat eder hale geliriz ve uyanığızdır. Bedenimizin, zamanın ve çevrenin farkındayızdır.
Işığın azalması veya yok olması, yani karanlık olması, bir anda ışık dalga boyunun olmaması. Bu da serotonin olmaması, onun yerine melatonin olması anlamına gelir. Melatonin de gece sinir taşıyıcısıdır. Melatonin de beyin dalgalarınızı alfa, teta ve nihayetinde delta'ya çevirir ve sonrasında beden tedavi edici uykuya geçebilir. Yani serotonin bizi ayağa kaldırır, melatonin ise uykuya daldırır. Bu günlük ritim denilen bir işlevdir. Nasıl güneş doğuyor ve batıyor ve insanlar bu ritme alışıyor. Beyinde saklı kalan bir sistem olan beyin epifizi aktif edildiğinde içindeki küçük kalsit kristaller harekete geçer. Bu kalsiyum karbonat kristaller bir çeşit eşkenar dörtgendir. Yani beyin epifizi aktif edildiğinde o küçük kristaller parıldamaya başlar ve elektriksel olarak aktif hale gelirler. Ve elektriksel olarak aktif edildiklerinde frekanslara karşı hassas hale gelirler ama ışığın frekanslarına değil. Işık gözden girip diğer duyulardan geçmek zorunda. Kristaller aktif edildiğinde duyu organları tarafından takip edilemeyen frekansları algılamaya başlar. Ve o frekanslara uyum sağlarlar. Çünkü o frekanslar bilgi taşır. O bilgiyi çok derin bir görsele çevirir. Bu sayede insanların içsel bir görünümü olur. Bu yüzden üçüncü göz adı verilir. Ve bu içsel görü yaşadığımız üç boyutlu gerçeklikteki her şeyden daha gerçektir. Bu çok çok düşük ama çok hızlı bir frekanstır. Bir anda beyin epifizi metabolit yapmaya başlar. Şimdi melatonin zaten bir antioksidandır ve melatoninin türevleri beyin epifizi aktif edildiğinde iyileşmek için çok güçlü antioksidanlar üretir. Kanser, yaşlanma, kalp hastalığı, felç, iltihap ve mikrop önleyici özellikleri vardır. Molekülü alıp biraz değiştirirsen eline benzodiazepin geçer. Peki bu nedir? Bu vücudun sesidir. Melatonin zaten seni rahatlatmıştı ama bekle, gerçekten rahatlayacaksın. Bedenindeki hareket merkezleri gerçekten kapanacak. Çünkü bu hormonun etkisi budur. Hayatta kalma merkezini kapatır. O anda rahatlamış hissedersiniz. Çünkü vücudunuzu durgunluğa sokan bir kimyasal üretir. Cinsel ihtiyacınızı, iştahınızı, çevrenize olan ilginizi kaybedersiniz. Beyin artık sizi yönetmez. Şimdi bedenin tarafından rahatsız edilmeden rüya görebilirsiniz. Normalde nefes aldığınızda kafatasımızda bilişim yerleri azıcık da olsa açılır ve ters üçgen şeklinde duran sakrum denilen omuriliğin temelindeki kemik geriye doğru esner. Yani nefes aldığında kafatasındaki eklemler açılır, sakrum geriye doğru esner ve omurilik sıvısı akar. Nefes verdiğinde kafatasındaki o açıklıklar kapanır, sakrum yukarı doğru toplanır ve omurilik sıvısını da yukarı doğru iter. Yani nefes almak ve nefes vermek bir dalga üretir. Omuriliğinizdeki sıvı protein, tuz ve çözeltilerden oluşur.
Bu çözeltileri başka bir çözeltinin içine bıraktığınızda artı veya eksi yükleri olur. Nefes aldığında omurilik sıvısını beynine doğru çıkarken o yüklü molekülleri hızlandırmış oluyorsun. Fiziğe göre yüklü bir molekülü hızlandırırsan endüktans alanı denilen gözle görülmeyen bir alan yaratmış olursun. Bu şekilde beyninden bedene, bedenden beyine sürekli bir bilgi akışı vardır. Nefes aldığında, o yükleri hızlandırdığında bu endüktans alanını belirli bir yönde hareket ettirirsin. Bir anda o alt bölgelerdeki enerji beyne çıkar. Eğer bunu düzgün bir şekilde yaparsan bir noktada motor sinir sistemi aktif hale gelip parasempatik sinir sistemi ile birleşecektir. Bu olduğunda bir anda o kadar enerjiyi bebek yapmak için kullandığın, sindirim yapmak için kullandığın, rahatlamak için kullandığın strese cevap verirken kullandığın beyne çıkacak. Bütün enerji limbik beyne çıkacak ve beyin epifizine gelecek. Kimyasal üretecek, elektrik tellerindeki kimyasalın aynısı. Şimdi sinir sistemi güçlendirilmiş oluyor. Şimdi elektrik beyni aktif hale gelecek ve çok daha fazla enerjin olacak. Şimdi beynin kelimenin tam anlamıyla bu dünyadan daha gerçek farklı bir dünya görmeye başlayacak. Bu sistemi aktif etmek istiyoruz. Çünkü insanların tek düze bir canlı olmadıklarını bilmelerini istiyoruz. Boyutsal bir hayat sürüyoruz. Ön yargıyı kırmak için sadece bir kere tecrübe etmen yeterli. Sonrasında tekrar o eski sen olmak istemeyeceksin. Çünkü bu muhtemelen aynı anda illüzyon ve gerçek olduğunu düşüneceksin. Biyolojide önemli bir kural vardır. Miras bırakma denebilir. Bu kural doğanın hiçbir şeyi çöpe atmadığı anlamına geliyor. Doğanın kanunu eğer kullanmıyorsan ondan kurtuldur. Basitçe kurtul ondan. Peki o zaman neden DNA'mızın %98'ini kullanmıyor ve hala ondan kurtulmadık? Neden bu beyin epifizini tam kapasiteyle kullanamadık? Nasıl hala var olabiliyorlar? Nasıl bu kadar büyük bir beyne sahip olup da ondan kurtulmadık? Çünkü onlar aktif edilmeyi bekleyen sistemlerdir. Bizim ilahi yönümüz. Evet, çok fazla efor, çok fazla odak gerekiyor ama diğer her şey gibi bir kez o sistemler açılmaya başladığında herkes aynı şeyi söylüyor. Uğraştığıma değdi. O omurilik sıvısı yukarıya çıktığında sonunda küçük tüyler vardır. Sıvı beyne doğru gittiğinde o tüyleri hareket ettirir. Nefes aldığında, sıvıyı beyne gönderdiğinde, sıvıyı o kristallere ulaştırdığında bu kristaller bu bir araştırmadır. PZO elektrik özelliğine sahiptir. Peki bu ne demek? O kristalleri sıkıştırdığında o kristallerin sıkıştığı mekanik basınç elektriksel yüke dönüşüyor. Şimdi onlar elektriksel olarak yüklendiğinde parlamaya başlar. Parlamaya başladıklarında bilgi almaya başlayabilirler. Tıpkı radyo gibi.
Bilgiyi alacak beyin onu resme çevirecek. Şimdi o saklı sistem aktif hale gelecek. Şimdi sıkı durun. Çünkü insanlar bilinmeyeni bilmek istediğini söylüyorlar. Ama olduğunda da büyük oluyor. Yani şöyle düşünün. Mısırlılar hakkında bir şeyler öğreniyoruz. Sizce her şeyi öğrendik mi? Tabii ki hayır. Araştırmalarımız bize o sistem beyinde aktif olduğunda beynin içindeki limbik sistem, limbik beyin araştırmalarımızda ışıl ışıl ışıldıyordu. Fazlasıyla aktif. Peki limbik sistem nedir? Kozalak, hipofiz, talamus, hipotalamus, hipokampüs ve amigdalanın altında küçük bir kısım, bir çeşit ağ. Araştırmamız bize limbik beyin aktif hale geldiğini gösterdi. Mısırlılar düşünen beynin mimar ve tasarımcı olduğunu biliyorlardı. Bu sistemin yaratıcı olduğunu biliyorlardı. Düşünen beyin ile tasarla, sonra bu sistemin enerjiyi yakalaması ve bunu gerçek kılması için yoldan çekil. Bence Mısırlılar hakkında bize anlatılmayan çok fazla gizem var. Kesinlikle o tanrılar gerçekti. Firavunların tanrılarla bağı olduğu da kesindi ve başka dünyaları aktif etmeye yönelik denemeler olduğu da kesindi. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.